Merhaba arkadaşlar. Bu akşam sizlere göçmen pilavı yapacağım. Benim büyük büyük anneannem de göçmenmiş. Bir Tırnova göçmeniymiş. Bu pilavı özellikle de onun ruhunu düşünerek yapmak istedim. Öncelikle iki tane soğan doğruyorum. Tabii ki her pirinç pilavında olduğu gibi pirince ihtiyacımız var. Eğer bir büyük soğanınız varsa o da yeterli olur. Evet, hızlıca şöyle bir yemek kaşığı tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Gene bir yemek kaşığı da zeytinyağı koyuyoruz içerisine. Bir taraftan gördüğünüz gibi tavuklarımız haşlanıyor. Tavukları haşlamamızın sebebi normalde aynı bu ölçülerin içerisine yarım tavuk, yarım haşlanmış tavuk girecek. Benim de dört parça göğüs tavuğum vardı. Sadece iki parçasını kullanacağım. Tabii ki tamamını erittiğim için tamamını haşlıyorum arkadaşlar. Şimdi soğanımızı güzelce yüksek ateşte kavuruyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir bardakla, normal hepimizin mutfağında olan bir bardakla iki buçuk bardak su bardağı pirinç ilave ediyorum. Baldo pirinç. Pirinci sadece yıkadım. Pirinci ıslatmıyorsunuz. Pirinci de soğanla birlikte kavuruyorsunuz. Arkadaşlar pirinçlerimiz tamamıyla kavrulduktan sonra içerisine o demin pirinç ölçtüğümüz su bardağımızla iki buçuk bardak tavuk suyu ilave ettik. Ve yine iki buçuk bardak da kaynar su ilave ediyoruz. Bunu bir karıştırıp şu şekilde altı son derece açık şu baharatları koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığına yakında karabiber koyuyoruz. Çok acı olur yoksa. Karabiberi çok dolu dolu koymuyoruz. Silme koyuyoruz. Diğerleri dolu dolu. Ve pirinç pilavımızı burada pişirmeye devam ediyoruz. Bu arada tavuklarımız haşlanmış mı diye mutlaka onları da kontrol etmemiz gerekiyor. Haşlandıktan sonra tavuklarımızı ince uzun keseceğiz. Çok çok az kalmış. Daha haşlanmamışlar. Bunlar biraz daha haşlanacaklar. Bu arada bizim yapacağımız şey fırınımızı açmak. Fırını mutlaka alt üst fırın konumunda yüz yetmiş beş iki yüzde ısınsın, yüz doksanı düşüreceğim daha sonra. Bu arada böyle pilavımız kendi halinde pişecek arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, sizlere daha önce de söylediğim gibi tavuklarımızı aldık. Haşlanan tavuklarımızı şeritler halinde, ince uzun şeritler halinde keseceğiz.
Hafif haşlandı tavuk. Çok aşırı haşlanmadı. Çünkü daha bir de fırına girecek. Göçmen pilavının özelliği böyle pişmesi. Pirinci de bildiğiniz gibi pişirmiyoruz. Normal pirinç pilavındaki gibi demlemeye bırakmıyoruz. Daha bir de fırında pişiyor. Şimdi evet. Şunu da çıkartalım. Şu şekilde üzerine tavukları şeritler halinde yerleştireceğiz. Ve artık fırın aşamasına geçiyoruz. Fırında da bir on beş dakika kalacak. Belki yirmi dakika. Çünkü ne kadar ısındığını bilmiyorum. Evet. Şimdi iki yüzden yüz yetmiş beşe düşürebiliriz. Alt üst fırın şeklinde çalıştırmanız yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar fırınımızdaki yemeğimizi kontrol ettik ve piştiğini gördük. Şimdi de kapatıyoruz fırınımızı ve yemeğimizi çıkartıyoruz. Sizin için hızlıca tadına bakacağım ve puan vereceğim. Şöyle bir parça pilavımızdan alacağım. Hmm. Nefis olmuş. Efsane bir lezzet. Sadece biraz daha tuz eklenebilir. Onun için iki veriyorum. Bunun dışında hiçbir eksiği yok. Gayet lezzetli olmuş. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.